hepiniz hoş geldiniz. FIFA 13'ün ikinci bölümüyle karşınızdayım İsterseniz hemen başlayalım. Arkadaşlar geçen bölümde Real Madrid beni yenmişti ya. İntikam sol Barcelona kime karşı? Real Madrid. Çıkışta bekliyorum. Çıkışta. Çıkışta. Kadrolar ayarlı. Gördüğünüz üzere Semi Pro'da oynuyorum. Hemen başlayalım. Hadi. Atarım hadi neyse. Ay ya yine mi yağmurlu hava ya? <laughs> hadi Barso. Hadi Barso baba. Barso baba. Barso baba. Barso. Daniye. Hadi Daniyem benim. Hadi. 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 Hadi Nesta. Çek şutuna. Çek. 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 Hoca faal verdi de avantaja bıraktı. Messi! Suarez! Luis Suarez dakika 5! Gol 5! Yok o dakika bir gol verdi. Gol geliyor Suarez! Çok tehlikeli başladık maça. Ya siz Manchester United'ı mı yenersiniz lan? Gelin oğlum daha bu ne? Aslında Manchester United maçında da böyle oldu. <gülüyor> <gülüyor> we were, we were lucky. Charlie, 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 I'm in all Ağzına kırmızı yiyorduk bayan. Hayır. O gol yenmeyecek Mehmet. We we will. Will.

bu yol. Andra. Şimdi Neymar. Gel bakalım da yetiş. Gel bak. Aha. Top aldı. Benzema. Benzema. Maria. Benzema. Ronaldo. Ronaldo. Pio. Sergio Busquets. Mahrez, Messi pas istedi. Messi çok iyi bir pas ama Marcelo önce davrandı. Messi'nin baskısı. Messi topu alabilecek mi? Bir hata gole maruz olabilir. Evet pasını verdi şimdi. Rıs. Çabuk. Hadi be. Hayır hayır yemeyeceksin bunu. Aferin. Çok güzel, çok güzel çok da... Victor. Ben bu Victor Valdez'in hani e, ilk başında Victor yazıyor ya hani Sniper Free'de yazıyor ya mesela e, Victory ona benzediyorum bak bunu yapma bunu yapma güzel Çok iyi. Neymar verme o topu. Neymar verme o topu diyorum sana. Sen veriyorsan topunuzu keserim ha. Çok iyi. Çok iyi geldik. Çok iyi geliyoruz. Çok iyi. Peki. Adamsın. Yok lan Sergio Busquets. <laughs> ne oldu? Manchester United tatmat kolay. Bana atın. sen hiç zannetmedim ha gol olacağını. Sert vurmadın ya. Herhalde dışarı çıkacak zannediyordum. Aldık topu güzel. Hadi Suarez. Bir türlü hata çıkamıyorlar. Çok iyi Suarez. Suarez adamsın. Hadi be. Çok güzel gol attı ha Messi. Hadi be offset ya. Be. Bir parmakla, bir parmakla. Lionel Messi. <Sessizlik> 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 Nereden çıktı? Oh. Korna. Delilik yapalım. Victor validesi çağıralım. Hadi Victor. Koş yerine. Koş yerine oğlum. Boş. Bana boş lan. Aldık topu. Aldık topu. Çok iyi. Taç. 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 Taç hemen kullan Çok iyi. Çok iyi yere. Hadi Reyman. Yapma bunu be. Çavi. Hadi Çavi. Yapma Messi, yapma Messi. 2-0 yeniyoruz. Hadi <laughs> kaleciye açtım ne <açıklarına>, acıyorum <laughs> sana. İlk yarı bitti Bakalım ikinci yarı da ne? Hiç değişiklik <laughs> yapmıyorum arkadaşlar. Direkt <laughs> devam edelim. <ediyorum. gülüyor>

Hadi Messi. Messi at bunu Messi. Messi! Şu anda ben kontrol ediyorum onu. Oops, Messi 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 tam ortaya. 3-0.

Çok iyi bu goldür. Bu goldür aga. Aga bu goldür. Goldür bu aga. Aga vuramadı. Ya artistlik yapayım benimden yalnız yolladım ondan şut geldi. Bak atamaya atarlar abi. Suarez, Suarez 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 sıkıştırdı be. Benzema. Oğlum. Oğlum hayır sakın. Sakın. Oğlum o gol yenmeyecek Mehmet ya. Yenmeyecek o gol ya. Çok sinirliyim. <laughs> oğlum nereden ya andrei neresinde ya <laughs> ya abi ya andrei neresinde gel işte şu orta sahaya orta sahaya uyuyun susun sen saksı değilim ben sakın o gol yenmesin. Yedik vallahi yedik. Oğlum yeter lan. Arbelo'a bırak o topu. Arbelo top bizim amca. <laughs> Hadi şut şu şansı arıyorum. Şu yeri arıyorum. Çok iyi bir yer buldum. Çok iyi bir yer buldum. Az daha gole gidiyordu ama Kastilyas'ın.

Oh, Keep Carlos Puyol oh. trying to build some pressure here. With the press. Use his head. rıç yerde dumanı ya <laughs> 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 Oğlum alın lan o topu. Hop! Allah oldu lan topu. Yak lan bir şeyin topa müdahale. yapamıyor da öyle ya niye penaltı? 3-3 <laughs> kafayı yiyeceğim 3-3 <laughs> Oğlum baskı yapın. Adamlar var ya orada açmazsa şaşırmam ha. Attılar bile. Attılar. Atmadı. Çok iyi be. Koş! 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 Oğlum gol araman lazım. Çok iyi! Abi adamlar defansı çok kuvvetli. Ya. Bitti. Evet arkadaşlar biz bir bölümün daha sonuna gelelim FIFA 13'te. Resmen maçı bala verdik. Yağmurlu bir havaydı yine. Arkadaşlar bu videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı unutmayın. Sağ üstten kanalıma abone olmayı unutmayın. Bye bye diyorum. Diyorum. Güle güle diyorum. Bay bay diyorum. Bof diyorum.